Merhaba canlarım, merhaba güzellerim. Bu gece Fenerbahçe Galatasaray futbol maçı var. Ben izleyeceğim. Videom saat yirmide yayınlanacak. Yani Fenerbahçe Galatasaray maçı başladığında videoyu izlemek isteyenler izlemiş olacaklar. Güzellerim, moral vermek için söylemeyeceğim. Moral vermek için de anlatmıyorum. İnanın dünyanın geleceği çok parlak olacak. Ben Rusya ile Ukrayna savaşmaz derken bu iki ülkenin devlet başkanlarının tarihten ders aldıklarını zannetmiştim. E almamışlar. Olabilir ama artık gördük. Bütün dünya gördü ki eğer ülkeler savaşa tutuşurlarsa, savaşı başlatan, kendini güçlü hisseden ülke isterse Rusya olsun, doğalgaz ve petrol zengini Rusya olsun, artık savaşlar diğer savaşlarla, yani diğer güçlü devletlerin saldırgan devlete silahlı müdahaleleriyle bitmiyor. Neyle bitiyor? İktisadi, siyasi, beşeri, eskiler gibi konuşayım, yaptırımlarla bitiyor. Rusya bu yaptırımlara daha fazla dayanamaz. Efendim yine hazırlık içinde yeni saldırılara geçecek. Ee, e, kibir, gurur, kaybettim diyemiyor, dönüş yapamıyor ama sonunda kendi halkı, Ruslar, yani bin dokuz yüz on yedide Çarlığı yıkmış Ruslar, bugün o, o dönemin Ruslarından, o fakir aç Ruslardan, köylü Ruslardan çok daha kültürlü insanlar. Daha fazlasına dayanamayacaklardır. Bir gün Kremlin'in kapısında milyonlarca Rus görürsek, yakın bir zamanda milyonlarca Rus görürsek, bir gün aniden Putin'i taşıyan otomobilin on binlerce Rus tarafından ters çevrildiğini ne tanık olursak hiç şaşırmayın. Ben hiç şaşırmayacağım. Ya halklar artık özgürlüğe, en, en azından Rusya'da bile olsa özgürlüğe, güzel bir yaşama alıştılar. Rusların milyonerleri ya da milyoner olmayan orta direkleri, devletlerinin petrolden, doğalgazdan kazandığı paralardan, servetten aldıkları payı Türkiye'de, İspanya'da, İtalya'da, Fransa'da, Maldivler'de harcayamayacaklarsa, Putin dünyanın en iyi insanı, en büyük lideri olsun, kimin umurunda?
Bu haliyle bu son Rusya'nın Ukrayna'ya saldırısı hem Ukrayna halklarına hem Rus halklarına büyük ders oldu. Sadece onlara mı? Çin'e de ders oldu. Ne deniyordu hep? Çin geleceğin en büyük ekonomisi. Ya arkadaşlar, en büyük ekonomi en güçlü ekonomi demek değildir ya. Etmeyin, eylemeyin. Çin'de bir buçuk milyar insan yaşıyor. Büyüme hızını, büyüme hızını biraz daha artırıp gayri safi milli gelirini, gayri safi milli gelirini kişi başına olanı değil, gayri safi milli gelirini yirmi bir trilyon dolara taşırsa ki taşıyabilir. Bir buçuk milyon, bir buçuk milyar insan yaşıyor. Ne olacak? Rus ekonomisi dünyanın en büyük ekonomisi olacak. Peki en güçlü ekonomisi olacak mı? Hiç ilgisi yok. Hiç ilgisi yok. Bizim ekonomimiz on milyonluk Hollanda ekonomisinden birazcık büyük. Çok değil. Birazcık büyük diye hatırlıyorum. Galiba şimdi değil, o kadar da değil. Neyse. Ama biz Hollanda ekonomisinden güçlü müyüz? Aa, yapmayın Allah aşkınıza. Ne ilgisi var canlarım? İşte görüyoruz artık. Ekonomik yaptırımlar dünyanın en büyük silahları. Ekonomik yaptırımlar dünyanın en acımasız diktatörlerini dize getirebiliyor, getirecek. Bakın Japonya bin dokuz yüz doksan dörtte bir ekonomik yaptırım gördü Amerika Birleşik Devletleri'nden. Amerika da kaybediyordu az daha. Evet ama sonunda makul olanı seçtiler. Amerika Birleşik Devletleri Japonya'ya sadece ve sadece ekonomik açıdan biraz yaptırım yaptı. Haksız rekabetin önüne geçebilmek için aşırı devalüasyonlarının önüne geçti. Onları engelledi. Dumping yapamazsın dedi. Yaptırımlar uyguladı. Sonra çok güzel uzlaştılar. O gündür bugündür Amerika ile Japonya arasından su sızmıyor. Japonya'da efendi efendi haddini bilerek yoluna devam ediyor. Ama dünyanın en büyük ikinci ekonomisi. Değil mi? Ya en güçlü ikinci ekonomisi. Ya da sakın enseyi karartmayın. Hele bilhassa gençler, gençler aman ha, sakın sakın umutsuzluğa kapılmayın. Ya Recep Tayyip Erdoğan bugün var, yarın yok ya. Gidecek. Bugün gitmezse yarın gidecek, yarın gitmezse öbür gün gidecek. Bu zihniyet mutlaka iktidardan düşecek çünkü böyle yürüyemez, yürütülemez böyle bir şey canlarım benim. Haliyle e, bütün dünyanın geleceği çok parlak olurken Türkiye gibi bir ülkenin en azından jeopolitik olarak, coğrafi olarak bulunduğu yer itibariyle bir ülkenin dünyadaki gelişimden geri kalmasının, yani ya da soyutlanmasının imkanı yok. Sakın enseyi karartmayın. Çin de dersini aldı. Çin o da dersini aldı. Yarın bir gün o da bir yerlere, Tayvan'a falan girmeye kalkarsa Amerika Birleşik Devletleri Çin'e de öyle bir ambargo uygular ki Avrupa Birliği ülkeleri dahil. Çin üretimle ayakta duruyor. Sovyet, affedersiniz, Rusya doğalgaz ve petrolle, Çin ise üretim ve satışla ayakta duruyor. Avrupa Birliği ülkeleri, Amerika Birleşik Devletleri, Kanada ve Avustralya, Güney e, Kore, ne bileyim işte Yeni Zelanda gibi ülkeler, e, Avrupa Birliği ülkeleri dahil de bunun içine. Eğer Çin'den ürün satın almazlarsa ya Çin çöker be, çöker çöker. Yani Rusya kadar bile dayanamaz. O üretimi devam ettirmek zorunda. O üretimi devam ettirmek için de Rusya'dan şundan bundan neyse her ay asgari, asgari yirmi yirmi beş milyar dolarlık petrol ve doğal gaz almak zorunda. Satın almak zorunda. Ne yirmi yirmi beş milyar? En az elli beş altmış milyar. Bizim bir yıllık petrol ihtiyacımız, doğal gaz ihtiyacımız Çin'in bir aylık tüketimi kadardır. Evet canlarım. Ya niye korkuyorsunuz kimileriniz ya? Bu teknoloji dünyasında, bu dijital dünyada siz bakmayın o komplo teorisi üreten kimilerine. Bakmayın o dijital teknoloji düşmanlarına. Onlar felaket üzerinden geçiniyorlar. Bütün hayatlarını felaket üzerinden kazanıyorlar. Ben bile zaman zaman öyle yapıyorum. Bakın bugünkü videomun başlığı ne? Eyvah eyvah çok kötü. Kötü olan ne? Ruslar yeniden <laughs> askeri saldırıya hazırlanıyorlar. Beni üzen ne? E beni üzen Sayın Cumhurbaşkanımız Nobel Barış Ödülü alacaktı. Neden? E Rusya ile Ukrayna'yı <laughs> barıştırdığı için. <laughs> Abi tam adamcağız Nobel Barış Ödülü alacakken Ruslar tekrar saldırdılar. E bu Putin'in yaptığı da çok ayıp ya. Değil mi? Evet. Çok güzel günler bekliyor hepimizi. Sakın sakın enseyi karartmayın canlarım. Önümüzdeki yıllarda bütün dünyada, tabii bizde de hem emeğe olan talep artacak. Yani işçiye daha çok talep artacak. Daha çok iş, e, işçiye ihtiyaç olacak çünkü. Başka demokrasiye talep artık zirve yapacak. Bütün dünya gördü. Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa Birliği bütün, bütün, bütün bu kötülük felaket habercilerine rağmen asla ve asla demokrasiden taviz vermiyorlar. Başka hukukun temel ilkelerinden taviz vermiyorlar. Başka kuvvetler ayrılığı ilkesinden taviz vermiyorlar. Bütün dünya gördü ki bütün tek adamların yönettiği ülkelerin sonu felaket. Tek adamlarla bu iş yürümüyor. Tek adamlar savaş çıkarıyor. Tek adamlar devletleri işgale kalkışıyor. Tek adamlar herkesle kavga ediyor. Tek adamlar kendi işlerindeki demokrasiyi yok ediyor. Yargıya müdahale ediyor. Hukuku yerlerde süründürüyor. Ekonomiye müdahale ediyor. Merkez bankalarına müdahale ediyorlar. Tek adamlar ülkelerin başına, daha doğrusu halkların başına bela oluyorlar.
O nedenle önümüzdeki süreçte işte bu Ukrayna ve Rusya örneği bize şunu gösterdi ve ders verdi. Tek adamlık dönemi bitmiştir. Nerede tek adam, orada felaket. Türkiye neden felaketleri yaşıyor? Ya da neden felaketleri tek adam sistemine döndükten sonra yaşamaya başladık? Çünkü sistem değil, rejim değişti. E, rejim değişti. Tek adam totaliter rejimdir. Bakınız, tek adam rejimleri, totaliter rejimler sistem değişiklikleri değildir. Totaliter rejimler, adı üstünde rejim. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin rejimi anayasasında ta, e, tarif edilmiştir. Türkiye Cumhuriyeti Devleti demokratik, laik, sosyal hukuk devletidir. Kuvvetler ayrılığı ilkesi esasına dayanır. Yargı bağımsızdır, müdahale edilemez. E açın anayasayı okuyun. Açın anayasayı okuyun. İşte bu rejimdir. Eğer siz bu rejimde kuvvetler ayrılığı ilkesini bir tarafa atarsanız, tek adamı yargıya hakim hale getirirseniz, sizin oradaki değişiklik sistem değişikliği değildir. Rejim değişikliğidir. Bütün dünya, bakın bütün dünya zengininden fakirine, demokrasisinden antidemokratına, az gelişmişinden çok gelişmişine kadar bütün dünya halkları, bütün ülkelerin halkları gördü, anladı ve inandı ki tek adamlarla bir devlet yönetilemez. Çözüm demokratik, laik, sosyal hukuk devleti. Ya onun için bu kadar umutluyum. Onun için geleceğe güvenle bakıyorum. Geçtiğimiz günlerde de söyledim. Hemen tabii birileri diyor ki sen Amerikancı mısın falan filan. Yahu ne Amerikancısı, kaç defa söyledim ya. Hayatımda hiçbir şeyci değilim. Ama Amerika'daki rejimi takdir edenlerdenim. Amerika'daki sistemleri beğenenlerdenim. Avrupa Birliği rejimini, Avrupa Birliği ülkelerindeki sistemi beğenenlerdenim. İnsani gelişmişliğin bir ülkenin zenginleşmesi için olmazsa olmaz şart olduğu konusunda kanaatin ötesinde eminim. Şüphem yok. Böyledir. Böyle olacak mıyız? Tabii olacağız. Sakın enseyi karartmayın. Olacağız. Efendim ben görür müyüm ya? Benim görmem çok önemli. Ben ya da benim kuşağımın görmesi çok önemli. Bunu ki göreceğim. Ama Allah! Arkadan gelen gençler görecekler ya. Gençler. Ya son yirmi senedir Erdoğan hükümet olduğunda doğanlar henüz bir şey görmediler. Onlar şimdi şimdi son dört yıldır on altı yaşından sonra nasıl bir belaya rastladıklarının farkındalar. Ama onların çektikleri çile bela birkaç sene daha sürecek. Belki bir on beş on altı ay daha sürecek. Ondan sonra yavaş yavaş düzlüğe çıkıp koşmaya başlayacağız. Müreffeh bir ülkede yaşayacaklar. Özgürlükçü, hukukun temel ilkelerinden taviz vermeyen, kuvvetler ayrılığının eksiksiz uygulandığı, devleti yöneten siyasetçilerin yargıya ve bürokrasiye asla müdahale etmedikleri, müdahale etmedikleri. Bakınız, demokratik hukuk devletlerinde yargıya siyasetçi müdahale etmez. Neden? Yasama organı vardır. Meclisler, parlamentolar kanunları çıkarırlar, bürokratlar o kanunlara uygun şekilde görevlerini yaparlar. Şimdi öyle bir şey yok şimdi. <laughs> Erdoğan istediğini atıyor, istediğini görevden atıyor. Gece yarısı. Hayır gündüz dedim, gece yarısı. Kimsenin haberi yokken böyle bir sistem çöker, çöktü. Bu çünkü rejim değişikliğine gider. Daha henüz gitmedik. Gitmeyeceğiz. İzin vermeyiz canım, böyle bir şey olur mu ya? Kim ne demek ya? Rejim nasıl değişecek? Yani demokratik, laik, sosyal hukuk devleti gidecek yerine şeriat devleti mi kuracaklar? Padişahlık mı gelecek? Hilafet mi gelecek? Ya güldürmeyin beni ya. Efendim iki bin yirmi üçte gelecekmiş. Yalan ya. Hiçbir zaman gelmez. Lozan efendim e, iptal edilecekmiş, süresi bitecekmiş. Yalan. Ya bunlar hepsi yalancılar ya. Atatürk hilafetin yüz yıl sonra, yani Cumhuriyet'in ilanından yüz yıl sonra gelmesi konusunda o dönemdeki parlamentoyla mutabık kalmış. Hatta Lozan'a da gizli bir madde koymuş. Hastirlerden yalancılar, üçkağıtçı şerefsiz, ahlaksız, haysiyetsiz, onursuzlar size. Utanın lan. Çocuklarınızdan utanın be. Allah Allah. Eşinizden, dostunuzdan utanın şerefsizler. Yani bu gariban insanları tahrik ediyorsunuz. Yalan söylüyorsunuz da ne geçiyor elinize ya? Ulan devleti batırıyorsunuz be. Devleti. Bu devlet battığı zaman siz ayakta mı kalacaksınız? Çocuklarınız, torunlarınız ayakta mı kalacak? Eşek ol eşekler. Affedersiniz. Şimdi bunu bir dede gibi söylüyorum. Ha bunu iktidar gazetecilerine söylüyorum. Siz ayakta mı kalacaksınız? Ha bugün çok binlerce dolarla maaş alıyorsunuz diye hep mi sürecek bunlar? Hayır. Adam olun ya. Ya adam olun ya. Çok güzel bir ülkede yaşıyoruz. Dünyanın en güzel ülkesinde yaşıyoruz. E bırakın da çocuklarınızın geleceğini çalmasına, kimsenin izin çalmasına izin vermeyin. Yapmayın ya. Neyse canlarım, hepinizi sevgiyle yanaklarınızdan öperim, gözlerinizden öperim. Hoşça kalın, sakın enseyi karartmayın. Sakın, her şey harika olacak. Göreceksiniz.